Usta, bak oraya spotlar gelecek yalnız. Hesapla ona göre kes. Gözünü seveyim.
Tamam Eray Bey.
Eray. Boşalt burayı, birkaç saatlik işim var benim. Ustaları al, kaybol buradan.
Soner. Tadilat var yalnız.
Eray. Kaybol.
Beyler. Hadi bırakın işinizi. Ara veriyoruz. Hadi çıkalım.
Ne var lan?
Sen hainsin. Hain oğlu hainsin. Latif dışarıda kanlı canlı dolaşıyormuş.
Bak bir dinle beni, bir anlatayım sana bir.
Ben sana güvenmiştim biliyor musun? Bir an olsun sana güvenmiştim. Bir de böyle kanlı manlı fotoğraf falan attın bana. Sen ne biçim bir oyun oynadın oğlum bana? Ama gerçeklerin ortaya çıkmak gibi çok kötü bir huyu vardır değil mi kansız?
Lan bir dinle diyorum, neyi anlamıyorsun sen?
Ya neyini dinleyeceğim lan, sen beni dinleyeceksin. Kız arkadaşım beni görmeye geliyor.
Ne? Lan sen ne diyorsun? O kızın saçının teline zarar ver. Soner! Beni öldür diye yalvartırım seni Soner. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Kız savcı kızı lan. Salak mıyım ben? Niye dokunayım? Başından beri kız arkadaşına zarar vereceğim zannettin değil mi? Ben zekalı mıyım?
Soner! Bak sakın böyle bir şey yapma. Sakın sal kızı. Senin işin benimle oğlum. Kızla ne alakası var lan?
Oğlum kız güvende diyorum. Neyini anlamıyorsun? Sadece karşıma geçecek, oturacağız, konuşacağız. Bu kadar. Senin kim olduğunu, babasının arkasından neler çevirdiğini tek tek tane tane anlatacağım. Senin de ödeyeceğin bedel bu. Tamam mı?
Anlatma. Ben anlatayım Soner, sen anlatma. Ben anlatayım, benden duysun.
Merak etme. Belki sonuna yetişirsin eğer çabuk olursan. Ben Eray'ın mekanındayım. Hadi gel.
Aç şu telefonu. Aç şu telefonu Yağmur, aç şu telefonu. Aç şu telefonu Yağmur.
Fırsatın varken konuşacaktın Akgün.
Mustafa, hayırdır ya, ne oldu? Niye geldiniz İstanbul'dan?
Soner Bey, babanızın size bir mesajı var. Onu iletmek için geldik.
Olur, dinliyorum.
İçeride konuşalım.
Sebep?
Buyurun.
Neredesin Yağmur? Neredesin? Neredesin? Yağmur! Yağmur! Yağmur!
Nerede Soner?
Ya sen ne yapıyorsun? Ne işin var burada Yağmur senin ya?
Soner nerede dedim.
Soner'le mi görüştün sen Yağmur?
Her şeyi öğreneceğim.
Neyi öğreneceksin her şeyi ya sen?
Sakladığın bir şey olmasaydı burada ne işin olurdu? Nerede bu Soner? Bir şey mi yaptın adama?
Ben ne yapacağım Soner'e? Ne oluyor lan?
Akgün.
Bekle burada, bekle.
Naz!
Naz!
Naz! Naz senin ne işin var burada?
Ne oldu?
Yatıyor. Kan içinde. Yatıyor kan içinde.
Kim?
Dur. Eray'la konuşmak kan içinde. Şey konuşuyor. Tamam Eray.
Otur.
Aşağıda. Aşağıda kan içinde.
Aşağıda mı?
Bir sakin ol. Akgün. Ölmüş galiba. Naz burada dur. Burada kal. Tamam mı? Akgün. Akgün.
Soner. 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 Duyuyor musun beni Soner?
Akgün. Şey. Ölmüş mü?
Lan. Yağmur çok zayıf nabzı. Çabuk ambulans ara, çabuk çabuk çabuk. Soner. Bırakma kendini bana bak. Soner.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.